Didim'in güzide semti Sedefkoy'dan plaja sıfır konumda harika bir daire tanıtmaya geldim. Dairemiz iki artı bir, bahçe dubleksi, iki odasında da ebeveyn banyosu mevcut. Bu plaja da sadece yirmi adım. Bakın biraz sonra göstereceğim. İçerisine gideceğiz, daireye bakacağız. Daire çok güzel, orası ayrı bir konu fakat bu plaj her şeyden farklı. Burası Sedefkoy, Mavişehir Sedefkoy olarak geçer. Hemen arkamda Mavişehir Semt Pazarı, Aşk Gemisi bir plajımız var. Plajımızın iskelesi var. Halkımız, yani insanlarımız orada plaja giriyor, denize giriyor. Buranın öyle çok büyük bir sahili yok. Toplam elli altmış kişilik bir sahil kapasitesi var. Fakat burada çok güzel kafeteryalar, çok güzel oturma alanları, çok nezih yerler mevcut. Ailenizle geldiniz, balık tutmak istiyorsanız buyurun gelin, ayaklarınızı suya koyun, balığınızı burada tutun. Konum olarak gerçekten çok güzel. Arkamda plajınız var. Mavişehir harika bir yer. Yazları açık bir semt pazarı mevcut. Ne var bu semt pazarında? Kozmetikten gıdaya her şeyiniz var. Şarküterisinden dondurmasına kadar, lokmacısına kadar hepsi mevcut. Bu arkamda gördüğünüz bölgede. Bakın bu plaj elli altmış kişilik demiştim. Çok büyük aslında ama denize girilebilir alanı elli altmış kişiye hitap ediyor. Öyle çok büyük bir plaj değil. Fakat sağımız Denizli Öğretmenler Huzur Aile Plajı. Arkamızda buradan devam ediyor orman kampına kadar. Ondan sonra e, Tavşan Adası. Yani bir sürü seçeneğiniz var. Vettur da bunun içerisine dahil. Ayaklarıma da hafif hafif su geliyor. Bakın size bu alandan çekmek istedim. Çok güzel bir lokasyondasınız. Çok güzel bir konumdasınız. Yine dairenin tam girişinden, apartmanın ön kısmından bir video daha alacağım. Hani ne demek istediğimi anlayacaksınız. yirmi adım dedim. Gerçekten tüm samimiyetime dayanarak size bunu söyleyebiliyorum. yirmi adım bile fazla gelebilir. Bak hemen arka tarafa dön bir. Arka tarafa dön bir. Arka tarafta yine çok güzel konumda e, mekanlarımız var demiştik. Hani Aşur abimizin mekanı. Gelip burada oturup bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Kafeteryalarımız var. Ön uçlarda yine oturma alanları var. Böyle küçük kayık merakınız varsa veya kayıklarınız varsa yine buraya demirleyip ücretsiz bir şekilde e, bunlarla da balığa falan çıkabilirsiniz. Dilerseniz dairemizin içerisine geçelim. Daire gerçekten çok şık. iki artı bir bir dubleksten bahsediyorum. Amerikan mutfaklı, salon kullanım alanı çok güzel. İki tane balkonlu, bahçeli olması ayrı bir özellikli. Hemen isterseniz dairemize geçelim. Oradan tanıtımımıza devam edelim. Bakın bu arkamda görmüş olduğunuz plaja yirmi adım demiştim. Bloğumuz yan tarafta kalıyor. İki bloktan oluşuyor. Kat mülkiyetli bir daire izleyeceksiniz. Bu sokağı da göstermek istedim. Zaten kapısının önüne kadar geldik. Dilerseniz dairenin içerisinden tekrardan devam edelim. Evet, dairemizin balkon alanındayız. Size çelik kapısından da bahsedeceğim. Yine bir apartman boşluğunu da göstereceğim. Yoldan hemen bağlanıyoruz. Bu dairemize geliyoruz. iki artı bir dubleks bir daire demiştim. Aşağıdaki bahçe kullanım alanlarımız da mevcut. Fakat bahçe anahtarı kaybolduğu için şu an açıp gösteremiyorum. Üstten sen bir göster. Çünkü o ek bilgi olarak ekleyelim. Hani e, göstermediğimiz, eksik söylediğimiz bir şey kalmasın. Bakın balkon alanı gayet güzel. Ben buradan plajı görebiliyorum yine. Denizi görebiliyorum. Sen bir göster kamerayı. Ama tabii şu üstümüzdeki çıkma olduğu için çok rahat bir alan vermiyor bize açıkçası.
Dairemiz iki artı bir dubleks, full eşyalı. İçeride gördüğünüz her şey kalacak. Demir korkuluklarımız da gayet iyi. Herhangi bir paslanma falan yok. Boya masrafına da ihtiyacı yok. Sineklikleri takılı. P V C kapıdan içeriye girelim. Bakın çok geniş, çok kullanışlı bir salon alanı bizi karşılıyor. İçerideki ışık alanı nasıl, ışık nasıl tam kestiremiyorum ama şu an bence gayet iyi. Aç o perdeyi de, güzel düşündün. Klimaları falan hepsi kalacak. Televizyonlar kalacak. Ee, ses sistemleri falan var. Koltuklar, bunların hepsi bırakacağız. Çok güzel bir daire burası. Mutfağın tamamen arka tarafta kalışı ve alan olarak geniş olması çok hoş, kullanışlı. Böyle bir yazlık bence herkesin isteyebileceği bir şeydir. Düşünün, geliyorsunuz ailenizle, bir de evli çocuğunuz varsa onlar da geldiğinde onlara ait bir yatak odası ve banyo lavabosu olması bence çok kıymetli, çok önemli. L bir koltuk atılmış. Balkon alanı bu alanda kalıyor. Bir de altta balkonumuz var. Fakat bu salon mutfak alanı e, asıl e, kullanım alanı, en önemli kullanım alanı diyebilirim. Bakın mutfak bu şekilde. Bir burada mutfağımız, bir de burada Amerikan barımız var. Bu barda yemeğinizi yiyebilirsiniz. Akşam altı kişilik bistro atılmış. E, kahvaltılarınızı burada yapabilirsiniz. Gayet kullanışlı olmuş. Burada servis pencereniz var. E, burada bir havalandırma pencereniz var. Açtığınızda püfür püfür esecektir iki tarafta. Salonla mutfağı şu şekilde bir e, kolonla, duvarla ayırmışlar. Fakat burada da yine bir gömme raf verilmiş. Arka taraftan da iki taraftan da raf var orada. O da çok güzel bir ayrıntı. Dairemiz iki artı bir dubleks olmasına rağmen üç lavabo, iki tane banyosu var. Burada da bir misafir lavabosu var. Bakın mutfakla bence bağımsız, lavabo karşıda duruyor. Yavaş yavaş aşağı inelim. Bu arada göstereceğim, göstereceğiz dedik, göstermedik. Çelik kapı kısmı bu alanda. Bakın burada apartmanımızın girişi mevcut. Hemen üstten geldik yol bazında. Hemen burada on basamakla aşağı iniyoruz, dairemize giriyoruz. Bahçe dubleksi burası. Bakın kat mülkiyetli, evranda herhangi bir eksiği yok. iki artı bir bahçe dubleksi. Plaja yirmi metre, plaja yirmi adım mesafede. Konum olarak çok kıymetli, çok nezih, önemli bir lokasyonu var. Merdivenleri dik değil, gayet iyi. Eşyaya boğulmamış. Zaten burada da daha önce yabancı bir biri kalıyordu. O yüzden bu açıdan da iyi. Burada çamaşır makinesiyle termosifon bırakılmış. Burada bir genç yatak odamız var. Banyo lavabosunu da göstereceğim. Bakın yatak olarak gel böyle. Gel içeri. Yatak odası olarak bence gayet iyi. Banyo lavaboyu da göster. Şimdi kapı biraz engel oluyor olabilir fakat isterseniz bu alana bir çift kişilik yatak yapabilirsiniz. Arka tarafı gardırop olarak kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Gayet e, yeterli diyebilirim. Duvar renkleri de değişmesi lazım. Arkamızda da yine gördüğünüz gibi bir dört kişilik yemek masası var. Bunu da balkonlara veya aşağıdaki bahçeye bırakabilirsiniz. Son olarak geldik. Bir yatak odamız daha var burada. iki artı bir demiştim. Bakın burayı size açacağım. Şöyle üstten göreceksiniz.
Ama anahtarı kaybettiğimiz için açamıyoruz. Herhangi bir şekilde tabii ki zorlamayacağız kapıyı. Ama bahçe alanına çıkabildiğinizi de bilin. Orada da bir balkonunuz var. Ufak, çok ufak da bir bahçe kullanım payınız var. Yatak odasının genişliği gayet güzel. Burada bir banyo, lavabonuz var. Gayet kullanışlı oda. Fiyat olarak da makul. üç milyon dokuz yüz doksan beş bin T L. Fiyata değinmemiştik galiba hiç. Evet, fiyata hiç değinmemişiz. üç milyon dokuz yüz doksan beş bin Türk lirası. Yani dört milyon da diyebilirsiniz. Kimseyi sinirlendirmeyelim. üç milyon dokuz yüz doksan beş veya dört milyon. Siz nasıl değerlendirmek isterseniz. Yazlık iki artı bir full eşyalı. Ebeveyn banyolu iki yatak odasında da bir ortak kullanım lavabosu var. Didim'in en nezih semti Sağtur mevkiinde. Plaja da yirmi adım uzaklıkta. Bence burayı gelin, görün, alın derim. Eğer yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek üzere.